İzmir Milletvekili Sayın Atila Sertel. Buyurunuz Sayın.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, Radyo Televizyon Üst Kurumu'nda toplam yedi yüz altmış bir kişi çalışıyor. Bu yedi yüz altmış bir kişi sadece ve sadece Halk T V'yi, K R T'yi, Tele biri ve Fox T V ve T V beşi izliyor. Bu beş kanala ceza üstüne ceza yazıyor. O cezalarınız haksızdır, hukuksuzdur, mesnetsizdir, kanunsuzdur, uygunsuzdur, hükümsüzdür. O cezaların da hesabını siz vereceksiniz dedi.
Evren, cuntacı Kenan Evren ve darbeci generaller on yedi yaşında bir gencimizi Erdal Eren'i
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerinde Radyo ve Televizyon Üst Kurulu bütçesi üzerine söz alan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, Radyo Televizyon Üst Kurumu'nun açılımına bakıldığında akla Recep Tayyip Üst Kurulu'nun geldiğini ifade ederek şunları söyledi.
olması gereken adı RTÜK'ün Radyo Televizyon Üst Kurulu. Ama açılımına baktığı zaman benim aklıma gelen Recep Tayyip Üst Kurulu oluyor. Sarayın talimatlarını harfiyen yerine getiren ve RTÜK'te yedi yüz yetmiş bir kişiyi çalıştıran, bugün RTÜK'te yedi yüz yetmiş bir kişi çalışıyor. Bunların altı yüz beşi memur, yüz altmış altısı işçi, bir RTÜK başkanı var, bir RTÜK kurulu var, yedi yüz yetmiş bir kişi çalışıyor. Bu RTÜK'te sekiz daire başkanı var. on iki A K P milletvekili var grupta. Dikkatle dinlesinler. Grup başkan vekili de not alsın, incelesin. on iki A K P milletvekillerine de teşekkür ediyorum. Diğerleri oy kullanmaya geliyor çünkü. Dinlemiyorlar. sekiz daire başkanı var. sekiz daire başkanının tam kırk altı başkan yardımcısı var. Yani kırk altı daire başkan yardımcısı on bir ila on beş bin lira arasında maaş alıyor. Bunların RTÜK bütçesine maliyetini söylüyorum, yıllık dokuz milyon yüz yirmi bin lira. Bu yedi yüz yetmiş bir kişi RTÜK'te ne yapıyor Allah aşkına? on dört personele bir daire başkan yardımcısı düşüyor. Bu israf değil mi? Bu yazık değil mi? Günah değil mi? Bu kanunsuzluk değil mi? yedi yüz yetmiş bir kişilik dev RTÜK kadrosu ne yapıyor onu da söyleyeyim. beş kanal var, beş kanal. Halk T V, K R T, Tele bir, Fox T V ve T V beş. Bu beş kanalı izliyor yedi yüz yetmiş bir kişi. Çünkü yazdıkları bütün cezalar bu beş kanala ve bazı yerel kanallara.
Yerel T V'lerden de birkaçına ceza uyguladılar ama asıl cezayı bu beş kanala, yedi yüz yetmiş bir kişinin işi beş kanalı takip ederek ceza yazmak. Böyle RTÜK olur mu? Böyle sistem olur mu? Böyle düzen olur mu? Sabahtan akşama kadar genel başkanımıza küfreden, hakaretler yağdıran, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hakaretler yağdıran A Haber'e, T V yirmi dört'e, Akit'e, Kanal yedi'ye, Ülke T V'ye, T G R T'ye, T V Net'e en ufak bir uyarı cezası dahi gitmemişken siz beş kanala verdiğiniz cezaları saymak istiyorum. Tele bire on sekiz ceza yolladınız. Bu dokuz ay içerisinde, Eylül ayına kadar. Halk T V'ye on sekiz ceza yolladınız. Ceza ağır. Fox T V'ye dokuz ceza yolladınız. K R T'ye dokuz ceza yolladınız. Ve birkaç da yerel televizyona cezalar yolladınız.